Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman diye bir oyun oynuyoruz. Vallahi yeni yükledim. Buldum Play Store'dan. Ne yapıyoruz ki bunda? Bu ne? Benim illa buna gitmem mi lazım yani? Haydi lan. Hayırdır lan sana? Oğlum, oğlum. Neredesin? Tamam, anladık, biliyoruz. Ha, ne oldu? Ben de bilmiyorum. Bu ne şimdi? Anladık kardeşim. Ne diyor? Bas dedi. Anladık. E şey de vardı. Ben bunu bir kere yüklemiştim. Ha, gel gel. Çok hoşuma gidiyor. Ha? Ne alaka? Ne? Ya ben ne, internet kapalı. Hı. Olan şeye bak bak. Böyle çevrilir araba. Ambulancı. Aa, ateş de mi edebilirdi? Bak, oyuna yeni eklentiler gelmiş. Ben bunu oynarken yoktu bu. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ah, polis mi? Hayırdır? Çarpmayayım şimdi, başıma bela olacak. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum, gezeceğiz. Atla. Aha. Yarış arabası. Yani seni durdurmaz mıyım? Ah. Ah. Benim şuna tutunmam lazım. Aha, kaçtık mı? Polislerden. Hala kaçamadık.
Kaçtık mı? Bu ne? Top. Öf ya, bu ne? İnternetim kapalı benim. Neden? Böyle oldu şimdi. Ben böyle böyle durdum diyor. Hı. Kaldığı yere bak. Aha düştük. Aa bu ne? Ana! Bir şey buldum. Oo para iyi. İyi. Bak şuraya kadar atabiliyor mu? Oha. Oha. Çok komik oldu oraya da. Şunu atabiliyor mu? Yani. Şunu atacağım. Araba gel. Araba ezdi beni. Araba ezdi. Ne yapıyorsun karakterim? Allah'ım bu karakteri döveceğim en sonunda. Şimdi gideceğiz. Olay çıkaracağız. Evet. Bu. dört dakikadır ne yapıyorum ben? İzley... Kusura bakmayın, dört dakikadır bir şey aramıyorum. Aha motor. Şimdi işin bitti. Oyun. Oyun. Yat lan aşağı. Aha polis vardı. Haydi lan. Kaybol lan buradan. Sonra da basacağız. Kaçacağız işte. Bin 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 araca bin. Kaç. Of of of. Ön kaldırarak hem de. Bak, bak ben motoru çok seviyorum baba. Böyle çünkü. Motor öyle iyi bu motor ki. Aha böyle de çarpak alabiliyor. Bak. Ön kaldırmam lazım. Bu ne? Abi bu ne? Düz yoldan çıkamıyorum daha motor.
Kaçamıyorum da zaten kaçacak bir şeyim yok. Ben şu adamı sen ne yapıyorsun burada? Peşimde polis yok. Bak sen şuna. Bak sen şuna. Abi artık taramam mı gerekiyor? Gel. Çekeceğim seni. Ne yapacaksın? Yapacak bir şeyin yok. Yapacak bir şeyin yok. Hadi oraya. Herkes. Gelsin onlar. Aha. Ben neden böyle ölüyorum? Gel. Gel kardeşim. Gel. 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 Zort. Bak bir daha ölürsek videoyu kapatıyorum. Wow. Meşgul at. Sen şuraya olayı çıkaracağım ama ölmek istemiyorum. Aha polisler geldi. Şunu dolduracağım. Şu motorcuyu öldüreceğim. Geliyor. Hayırdır lan? V S gel. bir v bir. bir v bir V S gel. Oğlum ölmüyor bu. Ne oldu? Pırt mı oldu? Oğlum daha geliyor onlar. Aha bir şey buldum. Gelsin bir. Hadi hadi tuturum. Lan bu P U B G'den de zor. Nereden geliyor? Aynen. Bak şu an tutturdum. Adam çekebiliyor muydu? Aynen kardeşim. beş ammo. O ne? Mermim bizde. Dur. Aynı dursun. dokuz dakika olmuş. Alayım. Video biter zaten. Az önce öleceğim. Az sonra öleceğim zaten belli.
Pompalı tüfek. Nerede bunlar? Savaşta mı? Gelin. Bak buna mermimi harcıyorum. Bu mu polis? Bu polis herhalde. Ah. Ah. Ha? Hangi tuşla taşıyordur? Ben öleyim yeter. Ben öldür. Video bitsin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Evet öldük. Ben bilerek öldüm evet. Çünkü on dakika oldu. Sonra şey diyecek. Böyle böyle yapıyorsun, çekemiyoruz videoyu diyecek. Hepinize görüşürüz arkadaşlar ve hep görüşürüz arkadaşlar. Bir, bir, bir dahaki videoda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.